Evet, şimdi Keita plaja geldik. Tallahassee'nin plajlarından biri. Ama ya bir Orta Florida ve Güney Florida gibi değil şeyleri, sahilleri. Ama böyle değişik güzel yerleri var. Deniz içeriye girmiş, böyle her evin yanında bir liman gibi bir şey var. Burası güzel mesela. Bir bura güzel zaten. Başka da bir şey göremedim ben. Şöyle bir daha çekelim şuradan.
Premiumbeat.com.
Yani çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim burayı. Biraz değil. Bayağı bir buranın suyu sarı. O yüzden çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. En azından biraz gri tonları olsun ya. Böyle çok enteresan gözüküyor. Evet. Ama insanlar başka deniz olmadığı için mecbur giriyor işte buraya yani. Herkes. Suyun rengi de böyle. Enteresan, sarı sarı. Şöyle şuradan bir daha göstereyim arka manzarayı. Şu şeye bir ilerleyelim bakalım. Ne kadar gidiyor. Bunda ne var? Bu arada ilk kez sandalet giymeye başladım ömrümde. Çok güzel oluyormuş, rahat rahat. <clears throat> Bence şöyle daha güzel çıkacak arkadan görüntü. Aynen şöyle.
Mayıs'ın 2'si bugün. Pazar günü. Dün akşam Tallahassee'de arkadaşlarımızla iftara geldik. Şimdi öğlen çıktık oradan. Böyle geze geze, uğraya uğraya her bir sahile eve doğru gidiyoruz. Tabii Florida'nın da her yeri bir değil. Güzel yerleri var. Ama böyle beğenmediğimiz yerler de var. Burada suyun rengi bildiğiniz sarı. O yüzden çok sevemedim ben ya. Şöyle göstereyim, belki görünüyordur. Tamam, temiz ama ya da suların dibi sarı da ondan mı acaba öyle gözüküyor? Su temiz gözüküyor da. Evet, toprak dibi sarı yani.
Kayaların arasında bir balık olmuş.
Gördüm. Ne düşünüyorsun bura hakkında?
Sünger gibi. Yani denizi neden kahverengi?
Su temiz gibi gözüküyor.
Onu düşünüyorum. Dibi kum olduğu için mi acaba?
Dibi kumda olsa abi bir deniz bir mavi gözükmez mi ya?
Evet. Sonra acaba tekneler mi kirletti? Onu düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Ama güzel. İskeleyi güzel yapmışlar.
Heh, sabahtan beri aklıma gelmedi. Videoda söyleyemiyorum. İskele ya. Pier. İngilizcesi aklıma geliyor, Türkçesi aklıma gelmiyor ya.
İskele, iskele.
Bu video şeye benzedi. Antalya'da çekmiştik ya. Ona benzedi. Dalga sesleri eşliğinde akşam videomuzu çekiyoruz. Evet. İnsanlar sahilden uzaklaşmışlar. Akşam yemeğini bekliyorlar. Yani denizin rengiyle senin saçının rengi arasında bir fark yok şu an. Burada ne çıkıyormuş? Bir balık türü yaşıyormuş burada.
Burada kenarlara böyle tel yaptıkları için ben hala timsah olabilme ihtimalini düşünüyorum. Koylardan gelebilir.
Bir de o koy da denizin koyu. Nehir değil ki orası. Bak.
Aa, bu balıklar varmış.
Yani bunlar varmış. Timsahın burada ne işi var?
Bilemiyorum. Balık tutmaya geliyorlar buraya.
Pisliğe bak ya. Yok abi, pis buralar ya.
Sevmedim. Ay bak balıkını açtı balık.
Biz burayı sevmedik.
Hadi gidelim.
Gidelim bir an önce.
Ama bir fotoğraf çekersin ben.
Burada gördüğünüz üzere evler yerden 3-4 metre yükseklikte yapılmışlar. Biz bunun ne amaçla yapıldığını kendimizce düşününce muhtemelen fırtına zamanı denizin taşması, su seviyesinin yükselmesinden dolayı evlerini korumak amaçlı yapmışlar. Bu civarda boylu boyunca bütün evler yerden yüksek. Bize çok enteresan geldi ama insanlar da bunu yapmaya muhtemelen mecbur kaldılar.